Hello, biz yola çıktık. Bir hamiş, iki şoför ve ben olarak. Şimdi yeni çıktık, saat göstereyim. Bakamıyor. Saatlerimiz ikiyi on bir geçiyor. beş çeyrekte Balıkesir'de bir çorbacı yazdık. Orada olacağız. Bir çorba içeceğiz. Ondan sonra devam edeceğiz. Selam.
Selam.
<laughs> Hemen oda turu yapıyorum. Çünkü biz yeni geldik. Şimdi geldik. Burası banyomuz. Gayet güzel. Bayağı geniş yani. Küçük değil. Buralar boş. Havlular var. Tuvalet kağıdı. Duşumuz da gayet iyi.
Gayet iyi. Bizim evdeki kadar var.
Evet, bizim evdeki duş gibi. Böyle gayet güzel burası.
Sadece
Heh. Kurutma makinemiz var. Dyson'ımız var. Merak etme.
yani çok kötü ya.
Evet, o kurutma makinemiz çok kötü. Burada bir bavul alanı var. Yok, bir şeyler asma ve kasa.
Kasa fix.
Burada bir ayna. Boy aynası olması güzel. Çünkü birçok otelde olmuyor.
Buradan ekstra battaniye, askılık.
Evet, burası böyle. Sonra şöyle bir tatlı yeşil kapımız var. Burada tekli bir yatak. Burada çift yatak.
Kapı çok hoş bu arada ya.
Ha?
Kapı çok hoş duruyor.
Evet, kapıyı çok güzel yapmışlar. Aslında eski ama hani güzel e, şey yapmışlar.
Bak bu da öyle.
Ben bu kare kare kapıları çok seviyorum.
Çok hoş.
Hemen yerleştik. Birazdan açılacağız ve balkonumuz o kadar güzel ki manzarası. Bakın şimdi. Şöyle küçük tatlı bir balkon ama şuradan plajı ve iskeleyi çok siz göremiyorsunuz.
Şuradan Bahar'a dikildi.
<laughs> Ablamlar da hemen yan odamız. Bahar. Bahar. Odadaysa duymuyordur. Şurası da ablamların odası. Yan yana verdiler. Böyle çok tatlı yani, manzaramız falan çok güzel. Biz şimdi hemen ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bizi ablam hamile diye. Ay ben size söyledim mi bu arada, ablam hamile. <laughs> Söylemediysem söylemiş olayım. Ee, ve hamile diye çok bekletmek istemediler. Normalde iki saat erken geldik. ikideydi giriş ama şu an saat bir oldu tabii. Hemen üstümüzü değiştirip e, yemek yemeye iniyoruz. Sonra beach'e gidiyoruz. Şimdi ablam için mocktail bar bulduk. Milkshake, bubble tea, ice coffee. Aa, ice coffee de varmış. Merhaba. Soğuk kahve e, sütle yapılıyor.
Bir
Normal yörük oldu. Ha, ben kahve alacağım.
Kokteyl değil bunlar. Milkshake, soğuk kahve konuyor.
Hmm. Soğuk kahvenin içine şurup ekliyorsun.
Evet evet.
E şey, mocktail al o zaman.
Bak limonatayla şey de varmış.
Yani bubble tea.
Portakal.
Bırak onu, bırak.
No.
Mocktail yapıyor.
Koy şuraya, masaya.
Çok tatlı.
Burada ice latte yapıyor. Bak Milky var ama.
Ya ben bıktım bilgiden. İstemiyorum. Teyze Daylan. Çok tatlı. Gel bakalım şuradan manzaraya. Şurada da minik bir teras var. Evet. Ay. Gidiyordum. Denizimiz böyle. Oh, mis. Şurası daha sakin gözüküyor bu taraf. Gerçi orası da sakin de.
Çünkü havlularını atıyorlardır. Gelip yemek yiyip
Evet, yine gidiyorlardı. Buluruz ya.
Bir de çöpe attım. Burası
Biz şimdi bara geldik. Bir şeyler içiyoruz. Böyle hemen burada da bar var. Birazdan tam olarak şurada olacağım. O kadar güzel ki bu arada. Bakın az önce şu şişme yere e, çıktık. Şimdi kurulduk buraya. Mesutlar şuradaki barda. Deniz harika. Sadece sadece biraz balık var. Ablamı ısırdılar. Merik'i böyle kıtladılar. Ben henüz ısırılmadım ama yüzerseniz bir şey olmuyor ama kıyıdan girdik. O zaman böyle biraz ayaklara saldırıyorlar. Onun dışında derinlerde bir sıkıntı yok. Deniz çok güzel. Biz şimdi yemeğe kilitlendik. Ve ben makarna aldım. Karışık bir tabak yaptım böyle. Her şey var.
balıkçılar.
Balık atmak istersen.
Mesut'una
Ya var ya coştu. Dondurma almışlar. Uçar bu.
Gözleme mantarlı.
bu komple gitti.
Hemen bakalım. Abla onu ne yap biliyor musun? Çantaların arasına sokalım ver.
Öyle yapacağım.
Bir de gözleme ve dondurma almışlar. Ne alaka?
Nerede aldınız gözlemeyi?
Dondurmayı aldığımız yerde gözleme de vardı.
Aa.
Çok saçma.
Pastane.
Karışık.
Biz şimdi Mesut'u e, orada bıraktık. Odalara çıkıyoruz. Saat beş. Ben video çekeceğim. Giderken bir gözleme alacağız. Ay şuranın yürüyüşü çok güzel.
Evet, çok
Ben sabah uyanayım da geleyim burada birazcık yürüyeyim.
Kıyı Restorant'ın önündeki beach'teydik biz. Burada daha az çocuk oluyor. Yani yoktu aslında. Sonradan geldiler biraz, birkaç tane artı on altı bu taraf. Daha güzeldi su. Sonra çok rüzgar çıktı. O yüzden dedik ki kalkalım. Ee, odalara gidelim, duş alalım. Sonra akşam yemeğine ineceğiz. Akşam yemeğinde görüşürüz. Şimdi odaya geldim. Saçıma bir maske yaptım. Isana'nın e, P R gelmişti. Plex. Bunu yaptım. Deniz sonrası biraz yumuşatsın diye. Mesut hala aşağıda bu arada uyuyor. Ben şimdi duşa girip hazırlanmaya başlayacağım. Ama ışık çok iyi değil yani. O da biraz karanlık. Bakalım nasıl olacak. Ee, bir de şurada Olaplex ve şey var. Burada Dali'nin bir vücut şampuanı. Bunu da Mesut için getirdim. Isana'nın şampuanı. <clears throat> Onun dışında şöyle şampuanlar var ama ben yine de onları getirdim. Şimdi duşa giriyorum. Sonra hazırlanıyoruz. Bu arada koluma ne yaptım bilmiyorum. Mosmor kolum, bacağım. Garip yani. Çok şişim. Yol bir şişirdi beni. Ablam mı hamile ben mi bilmiyorum gerçekten. Kaşımı falan da almadım evden çıkarken. Onları da halledeceğim. Çok işim var. Gider ya. Uçuyor uçuyor, bir şey olmaz.
Soğuk mu? Yani değil de.
Günaydın. Ben havluları aldım ve denize havlu atmaya gidiyorum çünkü plajları sabahları dolduruyorlar. O yüzden gidiyoruz. Saat sekiz bu arada. Kalkamazsın dediler. Ama kalktım. Sonra kendime bir kahve alacağım. Kahve içeceğim. Açık kahveci arıyordum. dokuzda açılıyormuş aşağıdaki. Sonra restoran geldi aklıma. Restoranda yani kahvaltı alanı açıldı. Orada kahve var. Şimdi ablamları bekliyorum. Kahvemi içiyorum. Sivri ısırdı sabah sabah. O yüzden yağ sürdüm vücuduma. Onlar gelsin, ondan sonra da denize ineceğiz.
Kamera açık ha. Sene sene. Ben tutamıyorum ki. Sanırım ki ben.
Burnunu kapat. Burnunu kapat. Ya şimdi nefes tutmadı. Hadi gel.
Hadi bir. İki.
Salak.
Samet. Bir, iki, üç.
Beni yine kandırıyorsun ya, hadi bakalım.
Niye dalmadın? Hadi ciddi dinlen biraz.
Tam ciddiydim zaten.
beş saat sonra daldın oğlum. Aşağıdan yukarı izliyorum.
Hello, hiç konuşamadık ya. Şimdi odaya geldim. Birazcık buraları toparlıyorum. Ve makyajımı çıkartacağım artık. Vakti saat on iki bu arada ama ben bugün sekizde kalktım biliyorsunuz. Ne sekizi? sekizde değil. Yedi buçuk muydu, öyle bir şeydi kalktım. Havlu attım çünkü asla yer olmuyor ve ben gittiğimde sadece şansımıza dört tane yer vardı. Ben de dördümüze havlu attım. Benden sonra gelenler böyle öfleye püfleye, e, çıktılar. Yer bulamadıkları için. Garip bir sistem var yani, hani çocuklu denize kimse gitmek istemiyor. İşin garip yanı çocuklular da çocuksuz artı on altı yere gelmek istiyorlar. Mesela ben bunu anlayamıyorum. Hani benim çocuğum olsa artı on altıya girmem. Ama işte böyle bir temizleyeceğim. Estee Lauder'ın şöyle bir serumu geldi geçen gün. O kadar beğendim ki. Böyle jel yapıda gibi. Hem göz kapağınıza sürüyorsunuz, göz çevrenizi sıkılaştırıcı etkisi var. O yüzden yirmi beş yaş altının hani kullanmasına bence gerek yok. Ama üstüyseniz bence bir alın, çok iyi nemlendiriyor. Çok güzel bir dokusu yapısı var, bayıldım. Advanced Night Repair serisinin serumunu getirmiştim.
Bir de üstüne Cream Co'nun bu spreyini sıkacağım. Ve yatacağım. Günaydın. Bugün Perşembe. Ay çarşamba, bak son gün dedim ya. Bugün çarşamba.
Yan Meloş öldürdün bizi.
Değil mi lan? Evet. Bugün çarşamba, şimdi geldik. Bu artı on altı beach doluydu tabii ki. Sabah kalkıp yer e, havlu atamadık. Şimdi burada barda bir şeyler içiyoruz, kahve içiyoruz. Böyle. Kahvemizi içip gideceğiz. Evet, bakalım ne kadar başarabileceğiz.
Öyle otursun.
Hadi. İyi ki doğdun Samet. <laughs> Dilek dile.
Erken gelseydin var ya.
Evet.
Direkt tuttu mu?
Hepinize tekrardan selam. Şu anda edit yaparken fark ettim ki kapanış çekmemişim. Birazcık hastayım, kusura bakmayın. Otelle ilgili merak ettiğiniz şeyler olursa yorumlarda cevaplayabilirim. Bence tam olarak bir fiyat performans oteliydi. Biz memnun kaldık, güzel vakit geçirdik. Dediğim gibi sorunuz olursa yanıtlayacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve videomu beğenirseniz de çok sevinirim. Kocaman öptüm. Bay bay.